Sanırım Milla'nın en iyi yeleğini buldum. Biliyorsunuz bu sezon vişne bordo ve kahverengi trendde. Bunu sipariş verirken bu kadar güzel geleceğini beklemiyordum. Aklımda harika bir kombin var. Şimdi bunu birlikte kombinleyeceğiz. Bu yeleği alırken aklımda tek bir görsel vardı. O da bu gömlekle kombinlemek. Bu kadar hareketli durmasını ve yeleğin o sadeliğini çok seviyorum. Nasıl olacak birlikte bakalım. Yakasını bu şekilde bağlayacağım. Aslında şöyle salaş bırakabilirim. Tam kurdele yapmadan. Bir de yelekle görelim. Çok iyi olmadı mı? Yukarıdan bir adet düğmesini vuracağım. Burayı fiyonk yapsam mı yapmasam mı bir kararsız kaldım. Çok güzel değil mi ya? Alt olarak böyle mavi bir jean düşündüm. Aslında şöyle bir kombinden ilham almıştım ama biraz daha böyle loaferlarla maskülen bir kombindi. Ben bunu daha farklı yapacağım. Topuklu ayakkabılarla kombinleyeceğim. Ve beline bir kemer takacağım. Ayakkabı olarak bunu tercih edeceğim. Bot olarak da giyebilirim. Ama tercihimi çizmeden yana kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Birlikte bakıyoruz. Küçüklere veda edelim. Hemen değiştirdi. O aura hemen değişti. Bakın aradaki farka. İki tane eskitme yüzük takacağım. Şimdi çanta seçeceğiz. Genelde çanta seçimlerim sizin tarafınızdan zorbalanıyor ama bence bu kombine bu çantanın çok uyacağını düşünüyorum. Bence bu kahverenginin yanına bu yeşil yakışır. Güzel oldu. Çanta konusunda lütfen beni zorbalamayın. Baya baya hazır olduk. O zaman gözlüğümüzü takalım. Böyle bir şey takacağım. Şöyle altın detayları var. Boydan bakıyoruz. Hazır mıyız?